Canlarım, bu bölümde aksiyon tavan yapıyor. Altay ve Korkut karşı karşıya. Ejder'in gitmesine izin vermeyen Altay, Korkut'un hamlesiyle şok yaşıyor. Akif Başkan'ın emriyle Korkut büyük bir karar almak zorunda kalıyor ve Altay'ı vuruyor. Peki bu karar onu nasıl bir yola sürükleyecek? Öte yandan Korkut her ne kadar Ejder'i kurtarsa da şüpheler üzerinden hiç eksilmiyor. Üstelik operasyon için en büyük düşmanıyla işbirliği yapmak zorunda. Ama bir hata yaparsa tamamen deşifre olabilir. Altay ise hedefine kilitlenmiş durumda. Ejder'in izini sürerken makinistten aldığı bilgilerle düşmanının kim olduğunu artık net olarak biliyor. Neslihan'la birlikte kapsüllere ulaşmak için makinisti konuşturmaya çalışıyorlar. Ancak Neslihan öğrendiği gerçekler karşısında büyük bir yıkım yaşayacak. Peki Korkut bu işin içinden sağ çıkabilecek mi? Neslihan'ı bekleyen büyük şok ne? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Yeni bölümler ve daha fazla dedikodu için takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Öpüldünüz, görüşürüz.